CHP lideri Kılıçdaroğlu ise terörün sağı solu olmaz dedi. Terörle mücadeleye destek verdiklerini vurguladı. Mısır lideri Sisi ile 9 yıl sonra kurulan ilk temasa sözü getiren Kılıçdaroğlu seçmenlere 3 Aralık için randevu verdi.
Terörün sağı solu yoktur. Bunu da bütün dünyaya anlatmak zorundayız. Terörün yanındaymış, terörün karşısındaymış gibi bir algı yaratmanın Türkiye'ye hiçbir faydası yoktur. Terör örgütlerinin ekmeğine yağ sürersiniz.
Partisine yönelik eleştirilere böyle karşılık verdi. Teröristlere karşı önlem aldınız da biz karşı mı çıktık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mısırlı mevkidaşı Sisi ile 9 yıl sonra ilk teması da gündemindeydi.
Ne oldu Allah aşkına? Benim zoruma giden tarafı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil etmesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını yerle bir etmesidir. Ne demektir? Tükürdüğünü yalamak. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın.
Kılıçdaroğlu CHP grubunda kürsüdeydi. Kabine gündemindeki fırsatçılıkla mücadele başlığına da itirazı vardı.
Esnafı suçluyorlar. Soğan üreticisini suçluyorlar. Devleti yönetenler kimseyi suçlayamazlar. Önlem alırlar, önlem. %138'lik zam ne demek arkadaşlar?
Ekonomide bir daha kriz yaşanmaması için yeni bir vizyon açıklayacağını duyurdu.
Yatırımcılar hazır, taze para da hazır. Türkiye'yi bu beladan sonuna kadar kurtaracağız. 3 Aralık'ı bekleyin ve asla unutmayın. Geliyor, gelmekte olan.